Bugün günlerden Gili Trawangan'a gideceğiz. Şimdi Mataram'dayız. Mataram'dan motorumuzla yaklaşık bir yarım saat 45 dakika bir yolumuz var. Maksimum bir saat. Ozan'ın ilk gidişi, heyecanlı mısın?
Evet, o kadar heyecanlıyım.
Ne yiyoruz kardeş bugün?
Abi gevrek gömüyoruz.
Ayam geprek yiyoruz. Ayam geprek dedikleri pilav, tavuk, avokado ve limon ekliyorum. Arkadaş da sarımsak ekliyor kendine. Biraz hastalandı. Yolda iyi bakmamız lazım.
Evet.
Ve böyle de soğuk çay içeceğiz. O zaman afiyet olsun. Benzin almaya geldik. Yaklaşık 100 TL'lik benzin alacağım. Sıra böyle. 100 TL'ye kaç litre veriyorlar kanka?
4 litre veriyorlar.
4 litre 100 TL.
O civarlar.
Bu kadar ürün aldık. Enerjiler, portakal suyu, su ve kraker. Evet. 50K, 51K ödedik.
Evet, toplam TL olarak söyleyeceğim de.
TL olarak yazarız. Sen de. Evet, şimdi adalara çok az kaldı. Bakar mısınız? Bu dağdan ineceğiz ve Bangsal Portu'na gideceğiz. Karşıda adaları görüyorum çıplak gözle. Size de bunu göstereyim. Bakın. Herhalde ilki Gili Air Adası. Bu Gili Air Adası görünen. Birazcık ilerledik. Hemen bakar mısınız? Sen ne yapıyorsun burada? Bu da burada. Hırsız maymun mu kanka bunlar sence?
Bilmiyorum.
Bangsal Port'a geldik. Ortam böyle. Port'un olduğu yer. Şu karşıdan biletimizi aldık. Şimdi buradan devam ediyorum. Bu limandan kalkıyormuş. Yaklaşık 40 kişi olunca dolunca gidiyor. Fiyatı kişi başı 23K dedik. 23K da muhtemelen 60 TL yapıyor. 60 TL. Gili Trawangan'a buradan gideceğiz. Burası tamamen lokallerin gittiği bir yol. Biz de <laughs> buranın lokalleri olarak
Evet, yeni lokaller.
hazır ve nazır.
Evet, ilk sıradaki ne geçiyoruz? Biletleri göstereceğiz. Yanımda yol arkadaşım Ozan var.
Evet.
Heyecanlı mısın Ozan? İlk defa göreceksin.
Abi görünce heyecanlanmamız lazım.
Yolda heyecanlanman lazım. Güzel bir yere gidiyorsun.
Ben görünce heyecanlanıyorum. Ben de sistem farklı işliyor. Arkadaş ben buradan binecektim. Tekne sağa gitti. Sıram kayboldu.
Evet.
Tekne karaya oturdu be.
Bir tarafa oturdukları için bir taraf böyle havaya kalktı bizim taraf. İşte. Duruyanlar var burada. Öyle ileriye doğru gidelim.
Bir yanımız da var.
Oldukça güzel bir ortam. Evet, kaptanımız bu tarafa oturmamızı söylüyor. Ozan gel. Evet, yaklaşık 40 kişi dolunca böyle gidiyor tekne. O zaman yola çıkalım. Şu anda yola çıkıyoruz. Bakın.
Çıkışımızı yapıyoruz. İlerle, sen ilerleyemiyorsun ama. <laughs>
İlerleyemedik vallahi. Bir anda zıpladı. Bu tekneden bu performansı bekliyor muydun?
Hiçbir şekilde beklemiyordum.
Şuna bakar mısın ya? Yara yara gidiyor.
20-30 knot gidiyoruz ya.
Bu bence şu anda 30 kilometreden fazla hızlı gidiyor.
Knot.
Ben dedi ön tarafa çıkacağım.
İlk çıkışımı yapıyorum ben.
Evet. Giderken sınır dışı olma da.
Ver abi.
Şu karşıda gördüğünüz Gili Meno adası. Karşıdaki de Gili Trawangan, şu an iki antenli olan yer. Hafif dalgalı gidiyoruz. Oldukça güzel seyrimiz. Nasıl gidiyor yolculuk? Sen burada keyif yapıyorsun galiba.
Abi ben bayağı keyifliyim ya.
Gili Trawangan'a gelmiş bulunmaktayız. Bakın ne kadar güzel bir Maldiv görüntüsü var. Şu karşıdan onun güzelliğini görebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel görünüyor. Ozan nasıl? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda abi.
Birazdan adaya ayak basacağız. Ayak bastı parası alıyorlar Ozan.
Amuda kalkıp çıksam?
Evet, Gili Trawangan'a hoş geldik. Benim ikinci gelişim, Ozan'ın birinci gelişi.
İlk gelişim daha.
Burada motor kullanılmıyor hiçbir şekilde. Elektrikli araçlar, scooterlar özellikle ve at arabaları. Bunlara da bir isim veriliyordu ama adını unuttum. Evet, durumlar böyle. Tıpkı Maldivler gibi suyun güzelliğine bakar mısınız? Efsane güzel. Ortam harika değil mi?
Eğlenmeye geldik.
Denizimiz de böyle. Hemen göstereyim. Şu güzelliğe bakar mısın? Efsane bir yer. Bakın. Ya bu kadar yakından da gerçekten görmemiştim ya. İnanır mısınız? Bu kadar güzel işte. Suyun içi de çok güzel görünüyor. Buraya gelip snorkeling yapabilirsiniz. İnsana çok alışan bir turtle var. Ona bir selam verelim. Hi turtle. Evet, çıkıyor. Look. Oh my god. Welcome. Herkes burada dalıyor, yüzüyor. Biz de turtle'larla tadını çıkarıyoruz. Buraya gelin. Maldiv vibe'ı var. Barın kedisi. Hey. Burada takılınabilir.